Sevgili Kanal Maraş izleyicileri, bugün bir kardeşimiz ziyaretimize geldi. Kendisi tanımıyorum. Bir derdim var, bir maruzatım var. Bunu konuşmak istiyorum dedi. Ben de buyur ettim. Oturdu, derdini anlattı. İnanır mısınız? Etkilendim. Hiçbir değişiklik olmadan bunu konuşmasını istedim kendisinden. Bunu niye istedim? Kahramanmaraş'ın bir nebze siyasetine yön vereceğini düşünüyorum. Bazı gerçeklerin ortaya çıkması adına AK Parti'nin İstanbul'da niçin kaybettiğinin bu konuşmayla gün yüzüne çıkacağına inandığım için. Kendisi Mustafa Purtaş adı soyadı. 53 yaşında. Engelli bir, özürlü bir vatandaşımız. İnanır mısınız başına gelmeyen, hani derler ya pişmiş tavuğun başına gelmedi diye. Aynı o şekil. Ben mikrofonu şimdi uzatacağım kendisine. Hem kendisi kendini bir tanıtacak hem de o başından geçen o süreci anlatmasını, hiçbir araya girmeden anlatmasını istiyorum. Öncelikle Mustafa abi, Hoş geldin diyorum ben.
Efendim. Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkürler.
Seni bir tanımak istiyorum öncelikle. Yani hem seyircilerimiz, Kanal Maraş takipçileri tanısın, hem kamuoyu tanısın. Öncelikle bir adınız soyadınızla başlayalım.
Ben Mustafa Purtaş, Kahramanmaraşlıyım. Merkezde yaşıyorum.
Bu biraz önce bana bir şeyler anlattın. Ben seni can kulağıyla dinledim. O ilk başlangıçtan itibaren her şeyi noktasına, virgülüne anlatmanı istiyorum.
Evet. Şimdi bir üniversite mezunu kızım var. Sosyolog. Kızım için atama çıkmadı. Bir iş arayışına girdim. Bununla bazı büyüklerimizden yardım isteme amacıyla Büyükşehir İl Başkanlığı'ndan başladım AK Parti. Çok uzatarak söylemek istemiyorum da.
Yok.
Birkaç gittim geldim, gittim geldim. Bir gittim işte başkan yok.
Toplantısı var. İşte bir hafta sonra bir daha gittim. Yine başkanla görüşemedik, toplantısı var. Tekrar bir süre sonra gittim. Bir başkan yardımcısıyla görüştüm. Not aldı. Bana döneceğini söyledi. Hala dönecek. 8-9 ay, 10 ay oldu. Tekrar gittim. Bir başkan yardımcısıyla görüştüm. Yine il başkanıyla görüşemedim. Neyse bir sonraki gidişimde il başkanını kapıda yakaladım. Ben cenazeye gidiyorum. Arkadaşlar görüşün dedi. Çıktı gitti. Bu da bana biraz dokundu. Şimdi benim görüşmem 2 dakika hepsi. Sadece yani bir referans istiyorum. Kızımı bir yere işe girdirmek için bir referans istiyorum. Ya ben al da şuraya memur yap kızımı demiyorum. Yani bir referans istedim. Bir süre daha geçti. Yine gittim, yine görüşemedim, yine görüşemedim derken bu arada başımdan bir iş geçti. Esnaftım ben, iflas ettim. 52 yılda görmediğim tedavi bir yılda gördüm. Şeker hastalığı var, bazı tedavilerim oldu.
Geçmiş olsun.
Rahatsızlandım, Allah razı olsun. Tekrar esnaflıktan dolayı başıma bir iş geldi. Para cezamı yatıramadığımdan dolayı 3 yıl 3 ay cezaevinde kaldım. Çıktım. Bu işi de kafaya taktım. Tekrar gittim AK Parti İl Başkanlığı'na.
Evet.
Başka bir başkan yardımcısıyla görüştürdüler. İsmini bilmiyorum, tanımıyorum. Aynen not aldı, size ulaşırız dediler, gittim. Bir süre sonra tekrar bir daha gittim. Kafaya taktım ya artık bu işi. Dedim yine başkan yardımcısı, benim burada dedim üyelik kaydım vardı. Ben ona bir bakmak istiyorum dedim.
AK Parti'de.
AK Parti'de 12 Şubat'ta, evet. Baktılar, sizin burada kaydınız yok beyefendi dediler. Peki dedim, ben 4 yıl önce kimlik fotokopisi verdim, form doldurdum, evrak imzaladım. Niye benim kaydım yok? Bilemediler. Neyse müdür yardımcısı ismimi soy ismimi not aldı. Ben ilgileneceğim.
Başkan yardımcısı.
Başkan yardımcısı, ben ilgileneceğim sizinle Mustafa Bey dedi. Ya dedim boş konuşmayın. Benim her gelmeme başkanla görüştürmüyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki ilgileneceğim diyorsunuz. Adımı soyadımı yazıyorsunuz. Ben çıkınca çöpe atıyorsunuz dedim. Biraz tepki gösterdi. Siz nasıl konuşuyorsunuz falan. Dedim ya şimdi il başkanı kim? Yani Cumhurbaşkanı mı dedim ya. Neden görüşemiyorum ben 5 dakika dedim. Neden? Ve 1, 2, 3 hafta değil 6 aydan beri ben görüşemiyorum dedim ya. Toplantı, toplantı, neyi toplantısı bu çözemedim ben bu işi dedim. Tekrar oradan senin kaydın Dulkadiroğlu'nda olabilir dediler. Oradan çıktım Dulkadiroğlu ilçe başkanlığına gittim. Orada da başkanı bulamadım. Yine başkan cenazedeymiş. Zaten mazeretler bu. Cenazede, toplantıda başka bir mazeretimiz yok şükür. Bir başkan yardımcısıyla görüştüm.
Ben bu işini çözerim beyefendi dedi. 2 gün sonra aradı beni. Çözecek gibi de oldu. Beni yönlendirdi bir yere. Ben de gittim. Kızıma referans oldum. Kızıma iş buldum diye sevindim. Gönderdiği kişi bana öyle birini tanımıyorum. Sizi kim gönderdi buraya? Bizim böyle bir elemana ihtiyacımız yok dedi. Ve ben bu başkan yardımcısıyla arıyorum. Telefonlara da cevap vermiyor. Bana da dönmüyor bir daha. Orada da kafam bozuldu. Oradan çıktım. Büyükşehir Belediyesi'ne gittim. Aynı konuyu ben belediye başkanımızla veya bir başkan yardımcısıyla görüşmek istedim. Görüşemeyeceğimi söylediler. Neden dedim? Kalem müdürüyle görüşecekmişim. O izin verirse görüşecekmişim. Dedim ya kalem müdürü kim? Yani ben illa ki açın kapıyı ben başkanla görüşmeden gitmem demiyorum. Bana gün verin. Bir ay sonra, 2 ay sonra, 3 ay sonra gün verin. Ben gelim o gün görüşüm. Ama ben görüşmem. Ben görüşüm sizinle. Siz görüşemezsiniz. Benim konum özel dedim. Kalem memurlarından biri. Görüşemezsiniz dedi. Nalet ettim çıktım. Tayyip Erdoğan bunlara layık değil. Ama nalet ettim çıktım. Oradan bir milletvekilinin bürosuna gittim. Kendisi yokmuş, Ankara'daymış. Milletvekillerini tanımayı şükür de. Danışman dedi ben dinleyeyim beyefendi siz dedim. Kardeşim sen beni dinleme. Benim yarama kimse merhem olamadı. Siz de olamazsınız. Beni boşa yorma dedim. Abi ben dinleyeyim seni dedi. Peki dinle dedim. O da dinledi aynı mevzuları. Aynen isim soy isim not aldı. Sayın vekilimiz gelince görüştürecek beni. 2 ay geçti. Hala arayacak, hala görüştürecek.
Şimdi Mustafa abi, il başkanlığına gittiniz, bulamadınız. Hiçbir zaman randevu verilmedi. Başkan yardımcılarıyla görüştünüz, derdinize derman bulamadınız ve kendinizi de AK Parti'ye üye olarak görüyordunuz.
Görüyordum. Evet.
Maalesef üye kaydınız da yokmuş.
Hep yokmuş.
Şimdi bir sade vatandaş olarak tabii Kahramanmaraş'ın en yetkili kişileri işte il başkanlığıdır.
Maalesef yokmuş. Evet.
Buna benzer büyük şehirdir, ilçe başkanlarıdır falan. Şimdi tabii örnek yıllarca Recep Tayyip Erdoğan'a oy verdiniz.
Evet.
Mutlaka, mutlaka.
Evet. Evet.
Çünkü Kahramanmaraş milliyetçi, muhafazakar bir şehir.
Evet.
Ama şu başınızdan geçen olaylardan sonra örnek bir soru sorsam, desem ki şimdi bir seçim olsa
Evet.
AK Parti'ye oy verir misiniz? Harbi, harbice konuşun.
Düşünmüyorum şu anda. Hiç düşünmüyorum. Hani vermez.
Kızınız verir mi? Eşiniz verir mi?
Kesinlikle.
Şimdi sevgili izleyiciler, İstanbul seçimi ortada. 31 Mart'ta 13 bin oyla kaybedildi. 23 Haziran'da da 806 bin bir fark oluştu.
Evet.
Şimdi gönül siyaseti, gönül belediyeciliği bu olmasa gerek. Yani burada siyasetçilerimiz, bu tabii şahsi yorumum olarak da algılansın. Yani ne toplantısı yapılıyor? Örnek, 2 gün önce İl Başkanlığı'nın genişletilmiş toplantısı yapıldı. Sayın Büyükşehir Başkanı o toplantıda konuştu, il başkanı konuştu. Sağında Kadın Kolları Başkanı, solunda Gençlik Kolları Başkanı. Ne toplantısı bu? Yani vatandaşlara, vatandaşların derdine derman olma toplantısı mı? Ne toplantısı? Bu toplantılardan sonra bir açıklama olmuyor. Niçin yapıldığını söylemiyorlar. Yani tabii Nil'in kenarında bir koyunun kurdu kapmasından sorumlu olan Hazreti Ömer Efendimiz nasıl o zaman o sorumluluğu almışsa, Kahramanmaraş'ımızın siyasetçileri, il başkanı, ilçe başkanları, büyükşehir başkanı, ilçe belediye başkanı, milletvekilleri, lütfen ama lütfen öyle sosyal medyadan fotoğraf paylaşmakla siyasetçi olunmaz. Kimse kusura bakmasın. Kimse de alınmasın bu sözlerimden. İşte bir gerçek var burada. Mustafa Purtaş diye bir vatandaş geldi. Derdini anlatınca ben duygulandım. Ve bunu konuşup yayınlamaya karar verdim. Kimse kusura bakmasın. Herkes de kafasını eğsin veyahut da masanın üstüne bir evrakları çıkartsın, yazsın orada biz nerede hata yapıyoruz diye.
Evet.
Yani 17 yıl bir gönüle giren Reisi Cumhur Sayın Tayyip Erdoğan var ve bu Tayyip Erdoğan'a buradaki siyasetçilerin bunu yapmaması gerekir. Bugün Mustafa Purtaş'ı küstürebilirsiniz. Yarın bir başkasını küstürebilirsiniz. Bu çoğalır giderse işte İstanbul seçimi gibi hezimeti yaşarsınız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, umarım bu videoyu ben göndereceğim. Sayın Erdoğan'a, Sayın Cumhurbaşkanımıza göndereceğim bu röportajı. Umarım izler. Sevgili Mustafa abimiz, gerçekten ben inanılmaz etkilendim bu çektiğiniz çileden dolayı.
Allah razı olsun.
Çünkü biraz önceki anlattıklarından da biraz az anlattın. Yani isim vermedin.
İsim vermedim, vermedim, isim vermedim.
İsimler hepsi bende mevcut. İsim vermedi, zikretmedi. Tabi o kendinin göstermiş olduğu sizlere saygıdan mütevellit.
Lütfen Kahramanmaraş'a yakışan siyasetçi olun. İsmi mevzu bahsi değil. Lütfen ama lütfen Kahramanmaraş halkına yakışan siyasetçi olun. Ben gerçekten müteessirim. Bilmiyorum Mustafa abi, son olarak ben etkilendim. İnanılmaz etkilendim. Son olarak tabii şikayette de bulunmuş AKİM'e, AK Parti Genel Merkezi'ne.
CİMER'e de bulunacağım. Bir de şunu işte eklemek istiyorum. Bizim bir halk günümüz vardı. Ne oldu? Belediyemizde, partimizde, valilikte ne oldu? Bunu öğrenmek istiyorum.
Halk günü.
Evet, belli bir halk günlerimiz vardı. Halka bir ayırttıkları zaman vardı. Ne oldu? Halkla aralarında ne geçti? Neden kaldırıldı bu günler? Bunu öğrenmek istiyorum.
Mustafa abi, ben şöyle diyorum. Halkın gönlünden düşen siyasetçi bir daha gelemez. İşte geçmişte 2002'de nasıl Doğru Yol Partisi, Anavatan, siyasetin tarih sayfalarına atılmışlarsa zannetmesinler ki yani hep güç bizde diyerek insanlara kibir abidesi gibi tepeden bakmak sizlere bir şey sağlamaz. Mustafa Purtaş kardeşimize lütfen ulaşın. Lütfen derdine hemhal olun. Elinden tutun. Yani bu kardeşimiz samimi duygularla konuşuyor. Samimi duygularla hakkını arıyor. Hele hele engelli raporuyla ilgili bazı şeyler anlattı. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Ben buradan siyasetçilere tekrar sesleniyorum. Kendinize gelin, kendinize. Kendinize gelin ve Kahramanmaraş halkına da bir çağrıda bulunuyorum. Mustafa Purtaş gibi kim mağdur varsa, kim böyle gidip siyasetçilerden yüz bulamıyorlarsa, ne bileyim bir sıcak güler yüz bulamıyorlarsa Kanal Maraş mikrofonları onlara sonuna kadar açık. Evlerine kadar gider, röportajı yaparım. Gerekirse canlı yayın veririm. Lütfen siyasetçiler kendinize gelin.